Arabaların yerleşmesi için. Ha, kapak burada. Bir sondajın kapağı burada.
Yıllar önce Türk Petrolleri tarafından açılan bu kuyularımızın yeniden açılması için örneğin Adana Ceyhan ve Urfa Şanlıurfa Siverek'te bulunması bizleri sevinçlendirdi, onurlandırdı. Biz de yetkililerden bu kuyularımızın yeniden gelip açılmasını yetkililerden arz ediyoruz. Allah'ına kurban oldum. Petrole bak, fıkır fıkır burada kaynayacak işte. Ya şu muslukta var ya, burada bir petrol geliyor arkadaşım, petrol geliyor. İşte bu bir örnektir. İlçemizde şu anda 3 kuyuda bulunan petrollerin yıllar önce açılıp geriden kapanmasını bizleri mağdur etti. İlçemiz Araban'da. Bugün Adana Ceyhan'da bulunması bizleri sevinç ve onurlandırdı, gururlandırdı.
Gördüğüm olaydan çok etkilendim. Benim Türkiye'de çok büyük rezerve petrol bulduk. Sene 86'da Türkiye Petrolleri Anonim Ortak Şirketi Riz Sivit ekibinde çalıştım. Kapattılar. Hiçbir rezerve yapılmadı. Biz bekliyorduk ki orada rezerve çıksın. Ben Türkiye halkıma, Türk vatandaşıma dağıtılsın ama yok. Ve ikincisi Gaziantep'in Araban ilçesinde bir yerde var. Sene 1990'da çalışma yapıldı. Böyle şarjlı siyah petrol aktı. Orada da kapatıldı. O da Araban torpaklarının içinde. Kemal İnceoğlu'nun bey var. Onun torpaklarının içinde çıktı. Ona yeni bizim Türk petrolleri arama yaptı, buldu. O da kapatıldı. Ve artık Kağıtlar'ın karşısında bir dağda bulduk. 1500 metre yer dağ vardı. İlk makara benim de. Oradan da bulduk. Orada da kapatıldı. Hiçbir çalışma olmadı. Bize dediler ki, hatta ikramiye geldi bize Ankara'da. Dedi size ikramiye geldi. Dedi buyurun. Dedim bu para ne? Dedi siz petrol buldunuz dedi. Ta parayı kırpa kırpa çeyreği geldi bize. Biz bulduk ve hiçbir rezerve yapılmadı. Kapatıldı. 35 sene falan geçti. Burada Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza ve bütün bu yetkililere sesleniyorum. Artık bir önce çıkmasını istiyoruz. 86'da ben çalıştım. 86'da bana da bu şunu verdiler. Şunu Türkiye Petrolleri Anonim Ortak Şirketi Reis Sivit ekibi. Bunu bana verdi 86'da. Çok aşırı güçlü. Dediler ki ve başımızdaki Türkiye, yani Türkiye'mizi, vatanımızı sevmeyen kişi kapattı. Bu burada bir şey yok, burada bir şey yok, burada. Ya nasıl bir şey yok? Beton döktüler. İki yere beton kapattılar. Gaziantep ilinin Araban ilçesinin arkasında Payamca köyü var. Onun arkasında Aşağı Söğütlü, Yukarı Söğütlü var. Orada Çakallı köy var. İki yerde. O da Aşağı Çakallı, Yukarı. İkisinin ortasında iki yeri kapattılar. Benim de şahsen Kağıthan'ın karşısında şey var. Diyarbakır Dağı, ilk makara benim de 1500 metre. Orada da bulduk. Orada da kapattılar.